28 Şubat sadece bir darbe değildi. Bu ülkede bir kesimin azınlık ama sesi çıkan, öyle veya böyle kök salmış, bürokraside veya ekonomide kök salmış, arkasında her zaman Batı'nın gücünü almış bir zihniyetin devamlı Müslümanlara, Anadolu insanına tahakküm etme arzusundan doğan bir çatışma durumu söz konusu.
Evet.
Yani temel hedef iktidarı ele almak ve iktidarı sürdürebilmek. Milletin iradesi varmış, millet bunu istiyormuş, onu destekliyormuş, hiç önemli değil. Hayır. O Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bir vefat eden başkanı vardı, kadın.
Türkan Saylan.
Gelmedi ismi. Türkan Saylan. Onun bir şeyi var, hala internette var. Diyor ki biz diyor asılız diyor. Asıl gelip gidicisiniz. Bakın bunu diyen insan Türk değil, Müslüman hiç değil. Yıllarca mütedeyyin, Müslüman, inançlı insanları hor görmüş, aşağılamış, burs veriyoruz, binlerce öğrenciye burs veriyoruz dediği, burs verdiği insanlar ya sol militanı çıkmış ya PKK'lı çıkmış ama Müslümanlara kesinlikle en ufak bir ailesinde hassasiyet sahibi olanlara kriteri o. Yobaz olmayacak burs alabilmek için. Böyle bir insan çıkıyor diyor ki, onu da Erdoğan hükümetine diyor, biz diyor asılız diyor, Menderes'i hatırlayın diyor. Siz gelip gidicisiniz. Kimin vatanını kimden almaya çalışıyorsun? Sen kimsin da? Yani bu ülkede bizim vatanımızı, yani Müslüman vatanında, Müslümanların vatanında Müslümanlara tahakküm kurmak isteyenler küçük bir azınlık. Ne Müslümanlar ne Türkler.